Cumhuriyet Gazetesi ile devam edeceğiz. Çok önemli bir haber var manşette. Ona geçmeden önce İskender Bey günaydın diyor ki İskender sıcak yüz, hayat pahalı. iki bin yirmi bir yılında bir ton kömürü dokuz yüz liraya alırken dün sipariş vereyim dedim üç bin lira dediler. Yani kömürün diyarı Soma'da yaşıyorum ve benim yaşadığım pahalılık böyle demiş. Semra Hanım, Semra Göl günaydın, çok teşekkür ederiz. Emekliler için hayatın ne kadar pahalı olduğunu hatırlatıyor. Mahmut Bey Antalya'dan, Antalya'ya günaydınlarımızı iletelim. Diyor ki Mustafa Bey de yani hani Lozan, Lozan'ın gizli maddeleri bunlar safsata. Hani böyle bir şey yok, bunlar yalan. Hani buna inananlar var, onu bilemiyorum. Hani bir dışarıya da bırakalım, konunun dışında da kalsınlar onlar. Yalnız hani gizli mizli değil. Her şey ortada ve her şey çok açık. Hayat çok pahalı mesajını paylaşmış bizimle Mustafa Bey. Devam edeceğiz. Şimdi bir bakalım Cumhuriyet Gazetesi'nden seçtiğimiz tüm haberleri bir okuyalım. Tehlike daha bitmedi. Bu tehlike neyle ilgili aktaralım. Marmara Denizi'nde müsilaj felaketi yeniden yaşanabilir. Havanın ısınmasıyla birlikte Marmara Denizi'ni maalesef kaybettik. Oradaki fotoğrafı görüyor musunuz? Dün biz bu fotoğrafın haberini de paylaştık sizlerle. Bilemiyorum başka bir yerde görebildiniz mi? Müsilajla boğuşan Marmara Denizi'ne akan Kınıklı Deresi şimdi siyah boyandı. Bir bunu hatırlatayım dün izleyememiş olan izleyicilerimiz için. Ayrıca Marmara Denizi'nde ciddi bir kirlilik yaratan müsilaj yer yer sahillerde görülmeye başlandı. Gazetemize konuşan uzmanlar arıtma teknikeri anlamında çok yol alınmadı e, ve havalar ısındıkça müsilaj yeniden gün yüzüne çıkar diyor. Bakalım laiklik düşmanları e, sermayesini bir yılda ikiye katlayan Sadat'ın yöneticisi de Atatürk karşıtı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski başdanışmanı Adnan Tanrıverdi'nin kurucusu olduğu suikast ve gayri nizami harp eğitimi veren İslam ülkeleri arasında savunma işbirliği oluşturmayı hedefleyen Sadat'ta bir yılda iki önemli değişiklik yaşandığı ortaya çıktı. Sermayesini sekiz yüz seksen bin liradan bir milyon beş yüz seksen dört bin liraya yükselten şirketin yönetimine Ersan Ergür girdi. Ergür, Atatürkçülüğün, Kemalizmin, laikliğin ve demokratik anlayış söylemlerinin İslam düşmanlığının örtülü gerekçesi olduğu iddialarıyla dikkat çeken bir isim. Laiklik düşmanları başlık. Cumhuriyet Gazetesi, karne ile ekmek günleri kapıda. Az önce bahsettiğim durum ve yine bir öğretmenimizin hatırlatmış olduğu durum. İthalata bağımlı bir tarım politikası. Bundan ne zaman vazgeçeceğiz? Vazgeçtiğimiz takdirde biz ülkemizde ne kadar büyük problemleri çözebileceğimizin farkında mıyız? Bakıyorsunuz Tarım Bakanlığı koltuğuna oturan kişilere, onlar Paramız var ki ithal ediyoruz söyleminden bunun ne kadar kıymetli olduğunu, kendi ülkemizde ekip biçmenin ne kadar kıymetli olduğunu anlatıyor. Ya da Binali Yıldırım'ın söylemine böyle bir karış saksıda bir toprak nereyi bulursanız orayı ekin söylemine baktığımızda evet doğru, bunu yapmamız gerekiyor. Da hangi maliyetlerle çiftçi nasıl desteklenecek onun da bir hatırlatması var. İktidarın Hindistan'dan buğday ithalatı planları alt üst oldu. Söyledim, bir kuraklık yaşanıyor. Bizim memleketimiz, Anadolu'muz, ülkemiz, Türkiye'miz buğdayın ana vatanı olarak anılırken kendi kendine pek çok üründe yetebilen bir ülkeyken şimdi Hindistan'dan, hani Ukrayna'dan alamadığımız için, Rusya'dan hani alamadığımız için Hindistan'dan böyle bir talepte bulunmuştuk. E Hindistan'da bende de kuraklık var dedi ve ihracatı kısıtladı. Önümüzdeki dönemde ekmeğin sekiz lira olabileceğini söylüyor uzmanlar. İşte o haber.
Bir tarafta Ukrayna Savaşı, diğer tarafta Hindistan'da yaşanan kuraklık, dünya buğday kriziyle karşı karşıya. Uzmanlar da uyarıyor, tehlike Türkiye için de kapıda. Dünyanın en büyük ikinci buğday üreticisi olan Hindistan, kuraklık yüzünden artan iç fiyatları dengelemek için buğday ihracatını kısmen yasakladığını ilan etti. Türkiye'de Hindistan'dan buğday ithal eden ülkeler arasında, çünkü Ukrayna'da savaş var. Yeni Delhi hükümeti kısmen buğday sevkiyatının devam edeceğini açıkladı ama tüm dünya için üretimin aksayacağı çok açık. Buğdayda ortaya çıkan bu yeni tedarik sorunundan en çok yoksul Asya ve Afrika ülkelerinin etkilenmesi beklenirken iç piyasada gözler bir zamanlar buğdayın ana vatanı olarak anılan Türkiye'nin ne yapacağında. Çünkü mercimeği Kanada'dan, kuru fasulyeyi Meksika'dan, nohutu Arjantin'den alan Türkiye buğday konusunda da dışa bağımlı. Uzmanlara göre eğer Toprak Mahsulleri Ofisi ithal ettiği buğdayı fırıncılara ucuza vermezse ekmek sekiz lirayı görebilir. Zaten şimdiden pek çok ilde ekmeğin fiyatı değişti. İstanbul'da son altı ayda üç kez zamlanan ekmek fiyatlarına yine gayri resmi zam geldi. Maliyetlerindeki artışı gerekçe gösteren bazı ilçelerdeki fırıncı esnafı ekmeği dört dört buçuk liradan satmaya başladı.